Değerli kardeşlerim, önemli bir tane size aşı göstereceğim. Bunda size göstermemde çok çok fayda var. Ee, bu ağacı gördüğünüz gibi bu ağaçta çürümüş bedeni. Bakın arkadaşlar. Burada ne yaptım? Burada dibinde bir tane pici vardı. Yetiştirdim. Buraya geldim, ne yaptım arkadaşlar? Bakın yaptığımızı göstereceğim. Buraya çiftli aşı attım. Aynı noktada dibi dibinde bakın bir iki tane. Bu aşının özelliği arkadaşlar dip dibe aynı noktada olan aşı. Bunun özelliği ikisi dip dipte olduğu zaman daha hızlı büyüme olur. Bu, bu yılkı yani taze daha yeni atılmış bu aşı. Zaman zaman kameram şöyle gösterelim. Şu ayağımın ucunda gördüğünüz beden çürümüş zaten. Bu birkaç sene sonra buraları kuruduğunda bunu motorlu testere bu dipten çıkartırız ve bu genç ağaç olarak kalacak. Ee, şimdi değerli kardeşlerim, genelde bu Gaziantep'in ve Nizip ilçesi olan Gaziantep'ten Nizip arasında olan eski zaman ağaçlarında olur. Yani daha eskiden bunlar böyle çukur eşilerek ekilmemiş. Ormanlık bir alan olduğu için o zaman da melengiçlere, kara sakızlara aşı atarak büyük dedelerimiz, atalarımız bu ağaçları, şu ağaçları gördüğünüz gibi bunları yetiştirmişler. Bu ağaçlar da pek dayanıklı gitmedi. Yani çukur olmadığı için, yüzeyde olduğu için biz de onu ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunlar çürüdüğü zaman bu gördüğünüz bedenler göstermiş olduklarım. Onlar zaman zaman ömrü bitip de öldüğü zaman, ağaçlar kuruduğu zaman arazimiz boş kalmayacak ve bu gösterdiğimiz aşılar bunlar onun yerine kalacak. Yani diyelim bir insan yaşlanıp öldüğü zaman çocuğu nasıl gelin yerinde kalıyorsa, miratına sahip oluyorsa bu ağaçlar da o ağacın yerinde miras olarak kalacak ve o ağaç öldükten sonra yine ağacımız bitmeyecek. Aynı ağaç yerine genç ağaç gelecek, daha verimli olacak. Ben o yüzden buna çiftli aşı attım ve buralara yıllardır ben bakıyorum bu araziye. Bunlar küçük şu şekilde arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bunun gibi küçük picidi. Ve bunu her sene budamını ben budadığım için bunu böyle yetiştirdim, aşı attım. Şimdi bazen yerde bir adamın her sene kendinin budaması iyi bir uzman budamcıysa her sene aynı adama budattırmaya çalışın. Eğer iyi budam veremiyorsa, üretim veremiyorsa kardeşiniz de olsa araziden kovun gitsin. Şimdi ben sizden paylaşmam bazı konularda örnek olsun diye yapıyorum bunları. Şimdi diyelim ki kardeşim bu ben, benim arazim değil. Ben burada bir işçi adamım. Ben bunu yetiştirmeseydim ya masa ben bunu yaptım. Ben bilgimi kullandım. Daha iyi olsun ileride zamanda bu ağaç kuruyacak, birkaç sene ömrü kaldı bunun. Bu ağaç gittiği zaman bunun yeri boş kalmayacak. Bu ağaç olacak. Onun için ben bunu yetiştirdim ve çiftli aşı attım. Şimdi bu ağaç ister olsun ister olmasın hatta ağacımız bu olacak arkadaşlar.
Ee, İnşallah bu da büyüyüp gelecek fıstık olacak. Herkesin arasında böyle bir şey varsa yapabilir. Ve her paylaşımda anlattığım gibi ey profesör uzman budamcılardan şaşmayın. Eğer beş lira diğer işçilerden fazla alıyorsa yevmiyesini, demek ki hak ediyor, hak etmese hiç kimse almaz. Şahsen şunu da söyleyeyim. Benim kontrolümde olan tüm sevdiğim mal sahiplerine söylüyorum. Eğer diğer işçilerden benim aramda elli yüz lira bir fark varsa, yani şu an fark yok da fark varsa zorunuza gitmesin. Eğer ben o parayı hak etmiyorsam o parayı bana vermeyin arkadaşlar. Şu elimde gördüğünüz son sistem teknoloji. Yani bu gördüğünüz, ben bununla çalışıyorum. Daha dört kişiye bedel iş yapıyor. Lan ya ne var yani beş lira ondan fazla alsam ne, eksik alsam ne, ama üstünüze kul hakkı koymayın. İyi çalışan adamın hakkını verin. Alın terine el sürmeyin. Vicdanınıza geçirmeyin. Alın teri yiyen adamlar hiç iflah olmaz. Videomu buraya kadar izleyen herkesi saygıyla selamlıyorum. Ve sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Allah